Çok güzel böyle tarihi bir yer aslında. Harbiye Hidropark'ın hemen yanındayım. Yani biraz daha çok böyle ormanları andıran bir yer ve muhteşem. Çok güzel. Kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Şaban Yarcan. Oriflame Kozmetik şirketinde direktörüm. Ve şu anda herkese ulaşıp, daha doğrusu çalışkan, paraya ihtiyacı olan birçok kişiye ulaşıp buradan ciddi bir gelir elde ettirip aynı zamanda geleceğini garanti altına alacak çalışmaları ücretsiz bir şekilde öğretmek istiyorum. Tabii ki dediğim gibi doğru kişilere. Çok heyecanlıyım. <laughs> Umarım takipçiler çoğalır ve böylece birçok kişinin hayatına dokunuruz. Dokunacağımızı da düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de birçok kişiye ciddi bir ek ya da tam gelir ihtiyacı var. Ee, daha çok böyle eğlenirken para kazanma olayını insanlar daha çok seviyor. Biz de tüm Türkiye'yi, tüm dünyayı gezerek buradan ciddi bir kazanç elde etmenizi sağlayacağız. Heyecan gitti yavaş yavaş. Yeter ki siz isteyin, biz kazandırmaya hazırız. Bu arada sizi ben şu Harbiye şelaleleri, şelaleleri değil havuza götürmek istiyorum. Bir bakalım. Şimdi kamerayı çevirebilecek miyim? Hayır. Kamerayı çevirme olayı yokmuş. Lütfen acemiliğimi bağışlayın, normal. Evet. İşte. Bakın karşıda ördekler, kazlar, her bir şey var. Fiskiyelerimiz. Bugün hafta içi olduğu için burası biraz boş, ancak hafta sonu muhteşem bir kalabalık oluyor. Şurada begonvil çiçeği var. Oraya gideyim. Hatay, Antakya'ya, daha doğrusu Hatay, Defne'ye gelirseniz mutlaka burası da sizin görmeniz gereken yerlerden biri. Şurada bakın yürüyüş parkuru var yaklaşık olarak. Tahminimce üç cephe yürüdüğünüzde ortalama bir kilometreye yakın bir mesafe yürümüş oluyorsunuz. Hemen yerimize geçelim.
Ya, evet, işte buldum. İşte kameranın ön yüzü tamamdır. Şöyle şahane bir yer. Bakın. Burası Harbiye'nin sembolü diyebilirim. Biraz daha şu istikamete doğru, yani kuzeye, güneye doğru yürüdüğünüzde Harbiye'nin şelalelerini, şelalelerini, şelalelerini de görmüş olacaksınız. Orada birkaç yerde böyle güzel oturulacak yerler var. Tabii ki eğer ki canlı yayın e, hakkım ya da imkanım sürekli olursa kesinlikle sık sık paylaşacağım. Özellikle ben güzel yerleri paylaşmak istiyorum. Buralara geldiğinizde yabancılık çekmezsiniz en azından. Lütfen sormak istediğiniz bir şey olursa sorun. Bu doğrudan satış dünyasıyla ilgili özellikle. Çünkü dediğim gibi herkesin neredeyse ciddi bir paraya ihtiyacı var. Parası olan da kariyer edinmek istiyor, başarı elde etmek istiyor. Ve e, Türkiye'de her gün yeni bir meslek grubu oluşuyor, bir kazanç kapısı oluşuyor. İşte bu yüzden biz de yenilikler peşindeyiz. Her zaman için kendimizi geliştiriyoruz. Çünkü çağa ayak uydurmazsak maalesef e, her şeyde olduğu gibi bu meslek grubunda da geri kalıyoruz. Acaba burada yorum yapılabiliyor mu? Güzel olmuş YouTube'daki bu canlı yayın olayı güzel oluyor ama bakalım. İşte bin takipçisi olmayanı olmayana canlı yayın imkanı vermiyordu. Dur şurada. Evet, can şeyleri, mesaj bölümlerini açtım. Evet. Özellikle şeyde videolarımda herkesi uyarmaya çalışıyorum. Dijital platformlarda, yani Facebook, Instagram ve benzeri şeylerde, platformlarda lütfen paketleme işi veriyorum diyen kişilere lütfen itibar etmeyin. Bu konuda ben çok üzülüyorum insanlardan. İşte kimlik bilgilerini alıyorlar, ne bileyim kapora adı altında ciddi paralar alıyorlar yani. Ve ortadan kayboluyorlar. Yani onları yakalamak zaten imkansız çünkü ne derler bilirsiniz. Minareyi çalan kılıfını hazırlamıştır. İşte bu yüzden mağdur olmamak için <coughs> çok dikkat edin.
Bu aralar şöyle bir şey de çıkmış. E, işte paketleme işi veriyorum deyip sonrasında e, kimlik bilgilerin ön ve arka yüzünü isteyip e, hes adlarını e, Papara hesabı açıp iddia konusunda kullandıklarını duydum. En son bu e, şeyi, bu yolu bulmuşlar. Bu neyse, kötü söz iyi değildir. Lütfen dikkat edin. E, linkleri tıkladığınızda e, orada o linkler eğer ki şirketlerin kendi e, şeyleri web sitesi ise gönül rahatlığıyla doldurun. Eğer ki kurumsal bir şirketse, güçlü bir şirketse. Basit şirketler ise biliyorsunuz o el bilgileri alıp e, kafalarına göre kullanabilirler. Şimdi başka neler paylaşabilirim? Şimdi ben heyecanlıyım. Canlı yayını da kapatmak istemiyorum çünkü e, tekrar açabilir miyim bilmiyorum. Bilen varsa lütfen bize yazabilir mi? Evet. Yok. Hiç kimse yok şu an için. Umarım canlı yayınımı izlersiniz. Ve lütfen takip edin. Bizim gibi çalışan insanlar için takip çok önemli. Ee, hani takip edince para değil ancak daha çok kişiye ulaşmamızı sağlıyor. YouTube'u daha rahat kullanmamızı sağlıyor. YouTube'un bütün imkanlarını en iyi şekilde kullanmamızı sağlıyor. Ve tekrar söylüyorum, benim gibi çalışan insanlar, doğrudan satış dünyasında çalışan insanlar daha çok kişiye ulaşmak için bu platformlarda işte canlı yayın yapar ya da paylaşım yapar diyelim. Lütfen siz de mutlaka bizi, beni takip edin ve yorumlar bölümünde istediğiniz kadar soru sorun, biz cevaplamaya hazırız. Yani ben cevaplarım. Çünkü ben bilginin paylaşılmasından yanayım. Ücretsiz paylaşılmasından yanayım. Ben de ücretsiz bir şekilde tüm bildiğimi paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten Türkiye'deki bu network pastası çok büyük. Hepimize yeter, artar bile. Düşünsenize şu anda Türkiye'de neredeyse yüz milyon kişi olduk bu mültecilerle birlikte. Mülteci, ay, mültecilerle birlikte. Şimdi burada hepsi de bir tüketim yapıyor. Bu tüketim A firması, B firması, hangi firma olursa olsun satın alıyorlar ya da işte do- şeyden, marketlerden satın alıyorlar. Biz bu pastayı hep birlikte paylaşacağız. Nasıl paylaşılır onu e, ayrıca birebir hep herkese öğretmek istiyorum. Umarım ileride hepinize ulaşmış oluruz. dokuz dakika oldu. Şimdilik iyi bakın kendinize. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.